Gol şansı Thiago attı çalımı. Thiago vuruyor ve gol!
P T T birinci Lig'de yirmi sekizinci hafta Adana derbisiyle renklenecek. otuz iki puanla onuncu sırada yer alan Adana Demirspor, yirmi dört puanla on yedinci sırada yer alan Adanaspor'u konuk edecek.
Adana Demirspor beraberliği yakalıyor.
İki kulüp içinde önem taşıyan karşılaşma öncesi ekipler tesislerini taraftar ve basına kapattı, hazırlıklar sürüyor. Şehirde geçmiş yıllardaki gibi tatsız olayların yaşanmaması için önlemler de alınıyor. Adana İl Spor Güvenlik Kurulu derbide alınacak tedbirlerin görüşülmesi için toplandı. Toplantıda klasikleşen derbinin karnaval havasında geçmesi için yapılması gerekenler tartışıldı. İki ekip taraftarları da bu kez olaysız bir derbiden yana.
Yani sınıfımda başka yerlerde hep Adanasporlu kardeşlerim var benim okulumda. Yani dost bir mücadele olsun. İyi oynayan kazansın.
İnşallah iyi olan kazanır. Ben tarafsız değilim, Demirsporluyum ben. Ama inşallah olay çıkmadan biter maç.
Ya dostluktur, bu futboldur. Ya işte Semih çok güzel bir örnek gösterdi. Yani bunlara hiç gerek yok yani. Bu birbirleriyle yok şunu taş atıyorlar, şunu atıyorlar, bunu atıyorlar. Evvela o önlemleri alacaklar. Ondan sonra da bir şey olmaz zaten.
Deplasman takımı olan Adanaspor taraftarına iki bin bilet ayrılan karşılaşma cumartesi on dokuzda başlayacak.
Adanaspor beraberliği yakalıyor.
Mücadele T R T Spor'dan canlı yayınlanacak.
Derbide kazanan Adana kenti oluyor.